Burası değil. Bu ne be? Ardiye mi burası ne? Eh ya, çocukken bile papyon takıyormuş bu. Vallahi lord. Ha, çok tatlı ama. Tatlıymış yani çocukken, bebekken. Odası ne güzelmiş. Ay ders gibi çalışmış ya. Altını bile çizmiş. Bak ben demiştim ama.
Üzerimi değiştirmeye gelmiştim.
Ben de <laughs> bebeklik fotoğraflarına bak bakıyordum. Dikkatimi çekti de.
Hı. Çok şirinim ama değil mi?
Hı. Şirinmişsin önceden. Ya, ya şimdi çocuk bir şekilde belki bir ihtimal babasına benzer diye acaba senin çocukluğun nasıl, benzerse nasıl olur diye merak ettim. O yüzden bakıyordum.
Lale sağ ol ya. Vallahi sonunda beni de bir şeye ortak ettin. Çok teşekkür ediyorum. E tabii yani e, bebeğimiz bana benzesin. İyi olur.
Hayır, nedenmiş o? Ben çirkin miyim?
Yo. Aksine çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ben huyu bana benzesin dedim.
Aman ne huyu ya? Huyu sana falan benzemesin. Bana benzesin huyu. Senin gibi kendini beğenmiş olmasın o.
Allah Allah. Kendini beğenmiş ben. Ben asla kendini beğenmiş biri değilim. Yani baktığım zaman kendimi beğeneceğim çok şey var aslında ama yine de kendini beğenmiş değilim yani.
Kendini beğenmediğini söylerken bile kendini övüyorsun ya. Seni alkışlıyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Lale.
Niye üstüme geliyorsun? Şu anda ben anlamadım ki.
Senin benimle derdin ne Lale?
Ay benim seninle ne derdim olabilir ya?
Hmm, bu tavırlarının bir anlamı yok yani.
Ne tavır? Ay sana bir tavır besleyecek kadar seni önemsediğimi mi düşünüyorsun?
Aslında daha fazlasını düşünüyorum.
Bence çok yanılıyorsun.
Hmm. Sen böyle yaptıkça ben daha çok emin oluyorum.
Sen bence benim söylediklerimi hazmedemiyorsun.
Öyle mi? Benim hazmedemediğim bir şey yok Lale.
Hı hı. O zaman yarın hazmedersin. Ee, sen üstünü değiştir. Görüşürüz.
Ben neyi hazmedememişim? Bir dakika bekle, bir dakika, bir dakika.